Hırvatistan'da fiyat artışları ve enflasyon ülke genelinde tepkiye yol açtı. Vatandaşlar sabah saatlerinden itibaren tüm gün mağazaları, market zincirlerini ve benzin istasyonlarını boykot etti. Bir sivil toplum kuruluşunun öncülüğünde sosyal medya üzerinden örgütlenen vatandaşlara tüketiciyi koruma dernekleri ve siyasi partiler de destek verdi. Ülke tarihinde ilk kez organize edilen genel tüketici boykotu nedeniyle süpermarket ve mağazalar boş kaldı. Boykotun organize edildiği Halo Inspektore adlı Facebook grubunda yayımlanan mesajda, son iki yılda hiçbir Avrupa Birliği ülkesi başta gıda fiyatları olmak üzere böyle bir fiyat artışıyla karşı karşıya kalmadı. Üstelik artışlar durmuyor ve yeni zamlar duyuruluyor. Bu fiyat artışları on binlerce vatandaşımız için artık dayanılmaz hale geldi denildi. Hedefin fiyatların aşırı bir şekilde artışını önlemek olduğu kaydedilen açıklamada, piyasanın karmaşık bir mekanizma olduğunun ve tek bir boykotla fiyatların bir gecede düşmeyeceğinin farkındayız ama bu aşırı artış durdurulabilir ve durdurulmalı ifadeleri kullanıldı. Sosyal medyada boykot uygulamasına destek veren vatandaşlar paylaşımlarında bazı süpermarket zincirlerinin boykot günü fiyatları aşağı çektiğine dikkat çekti. Bazı vatandaşlarsa boykotun bir gün yerine daha uzun vadeli uygulanması çağrısında bulundu. Sendika ve derneklerse Avro bölgesinde enflasyonun en yüksek olduğu ülke olan Hırvatistan'da tüketicilerin korunması için K D V'nin azaltılması ve yerel üreticilere teşvik gibi somut önlemler talep etti. Geçtiğimiz günlerde hayat pahalılığına karşı satın almama özgürlüğü vurgusu yaparak vatandaşlara boykot çağrısında bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, pahalı ürün satanları dize getirecek etkili yöntemlerden biri boykottur. Fırsatçılık yapanlara karşı en büyük kozumuz satın almama özgürlüğünü kullanmaktır demişti.